Merhaba herkese haftalar. Türk Hava Yolları günlük grafik. Şimdi Türk Hava Yolları'nın geçen hafta tabii yükselen bir grafikte devam ediyor. Yani orada haftalardır devam ediyor. on bir dibinden beri. Şeyde bıraktık yani şurada on dört civarında bıraktık. on dört elli dokuzda bu haftayı kapattı. Fena bir kazanç değil aslında. İyi bir kazanç. E, ve yukarı yönlü hareketini sürdürmeye devam ediyor. on dört yetmişe takıldı birkaç gündür. üç gün oldu. üç seanstır bir türlü geçemedi. Yani çok bir şey kalmadı arkadaşlar. on dört yetmişe atılırsa aradan hani hadi diyelim yani on dört doksan on beşi saymam ama yani şurada on beş on yedi on altı tam söyleyeyim hatta da. Yani gerçi üç beş kuruşun çok önemi yok da on beş on yedi direnci var yukarıda on dört yetmişin üstünde. Ara bir yerde tabi bulabilir. O bir dirençle karşılaşabilir. Garantisi yok ama dediğim gibi yani çok da bir şey yok. Güçlü olmasını beklemezsiniz en azından aradaki dirençlerin. Ee, yukarıda bu hafta takip etmeli. Yani on dört yetmiş geçilince e, dediğim gibi on beş nokta on yedi. Altta on dört yirmi dört var. on dört yirmi dörtten e, salarsa yani düzeltme yaparsa oraya doğru ve orası o kısım kırılırsa en kısa vadeciler için söylüyorum bakın bunu. Yani böyle üç günlük beş günlük aldım, kredim var, bilmem nem var, paramın yeri var falan filan diyorsanız böyle çok kısa vadede on dört yirmi dört kırılırsa biraz daha on üç yetmiş beş on üç seksenlere doğru bir gevşeme görülebilir. Ya çok bir şey yok yani yüzde iki, iki buçuk gibi bir şey var arada. Oraya doğru süre olabilir ama tabii on üç yetmiş beş kırılmadan e, burada bir şey değişmiyor yani film kopmuş olmuyor. Yukarı doğru hareketin hala devam ettiğini kabul ederiz teknik anlamda e, ya da ben en azından öyle kabul ederim. Şöyle bir trend çizgisi alırsanız bakın o da on üç yetmiş beşe denk gelir. Yani yirmi gün ortalamasına denk gelir. E, yirmi gün ortalaması önemli e, aşağıda. Şimdi Türk Hava Yolları tabii bir türlü değer kazanamadı. Yani geçmiş fiyatlara nazaran şöyle göstereyim. En az toparlayan hava yolu oldu. Yani şeyi söylemiyorum tabii, Çelebi Doko'yu almıyorum. Yani havacılık sınıf. Ya almıyorum derken yani onlar bambaşka bir kulvarın kağıtları. Ama e, T A V eski zirvesine yakın yani. Onda otuz iki otuz üç civarları vardı. E, yirmi yedi yirmi sekize geliyor, temas etti. Pegasus yeni tepe yaptı pandemi döneminden sonra, işte bu toparladı pandemi döneminde yeni bir zirve yaptı. Türk Hava Yolları şöyle geçmişe e, nazaran bakarsanız e, kayıplarını en az geri alan e, hava yolu oldu. Tabii bunun temel sebepleri de vardır. Yani temel analize dayalı. Onu da istiyorsanız temel analizci arkadaşlara sorabilirsiniz. Ee, bunun dışında söylenecek bir şey yok. Ee, şey fena değil. Yani R S I göstergesi tabii aşırı alımdı. Bu aşırı alım da biraz hani satıcının gelme riskini çoğalttığı için R S I'da e, aşırı alıma giren bir hisse. O da tabii dirençte bir düzeltmeye neden oluyor. Bir takılmaya, ufak tefek takılmaya neden oluyor olabilir. E, yetmiş iki R S I oldukça güçlü aşırı alımda dediğim gibi. Ama e, şu pandemi döneminde bir kere seksen bir R S I oldu. O da yabancı girişinde e, o zaman bir videosunu yapmıştım yani. <clears throat> Aşağıdaydı fiyatlar, hatta on iki on üç lirayken yapmıştım diye hatırlıyorum. on üç lira civarındaydı. Bir kere bir seksen teması oldu. Ee, onun dışında bakın yetmişin üstüne bile R S I e, pandemi döneminde çok fazla çıkamadı.
Yani şurada bir tepki var. üç Haziran tepkisi. Ee, orada borsanın komple tabii aşağıdan coşması e, o düşük fiyatlarla. iki. Yani orayı da sayarsanız iki temas. Normal e, akımlarda pek yetmişin üstüne e, çıkamamıştı. İlk defa yetmişin üstünde hareket ediyor. M A C D'ye bakıyorsunuz. E, o da şey, hani hala pozitif ama o iki üç günlük takılma onda da bir histogramı hafif silikleştirmiş haliyle bir önemi var mı? Yok. Yani trend kırılmadıktan sonra kısa vade bunların hiçbir önemi yok. Şeyler fena değil. Hacimler hala sürüyor. Yani çok kötü değil. E, yirmi gün ortalamasının üstünde hala e, iddialı bir hacme de sahip olduğunu söyleyebilirim geçmişe nazaran. Yani özellikle Nisan ayına nazaran iyi hacim durumu da. Söylenecek başka bir şey yok. Umarım. Tabi burada asıl gözler şeyde, onu da söyleyeyim yani. Bu on beş on kırılıyor mu kırılmıyor mu? Mesele biraz da burada. Yani piyasa muhtemelen oraya dikkat edecektir. on beş on kırılıyorsa burada yani bir direncin attığını düşünün. Şu sol taraftaki tepe de çıkıyor aradan. Artık on altı on yirmi civarları bir direnç alınabilir. Ara direnç on altı altmış ve on yedi otuz altı. Herkese iyi haftalar.